Alo, Oya Hanım nasılsınız?
Ha, bak şimdi ben sana bir konum göndereceğim. Sen gelip beni al, tamam mı? Ben kaza yaptım.
Ne?
Konuşma vakti değil şimdi.
İyi misiniz siz?
İyiyim ben, iyiyim. Yani <laughs> iyiyimdir inşallah.
Hemen gönderin konumu, geliyorum.
Ay, Allah'ım. Allah'ım ne olur bebeğime bir şey olmuş olmasın. Lütfen yalvarıyorum. Bir tek bunun için yalvarıyorum sana. Lütfen. Lütfen.
Kimse bilmemeli. Saklamam lazım bu izi.
Oya Hanım bir yavaş. Oya Hanım. Oya Hanım nereye? Oya Hanım acile gitseydik önce.
Ya dur İlhan, bu daha acil şimdi. Alo. Melih yerinde misin? Çok acil bir durum var. Sana gelmem lazım. Bana yer aç hemen. Tamam geliyorum.
Oya Hanım bir röntgen falan çektirseydik Allah aşkına, kırık vardır ya.
İlhan bir dur. Ne röntgeni? Hamileyim ben.
Doğru ya. Ben de akıl mı kaldı? Ben siz iyi olun istiyorum.
Ben iyi olurum. Bebeğim iyi olsun, ben iyi olurum, tamam mı?
Tamam.
Oya, ne bu halin?
Çok kötü bir şey oldu. Ben kaza yaptım. Bebeğime bir şey olduysa...
Tamam.
Olmuş olabilir yani değil mi?
Hı?
Ha? Yani travma sonrası ya abortus olduysa ya bebeğimi düşürdüysem bakalım mı?
Tamam. Tamam, tamam. Sakin ol. Geç içeri bakalım. Sakin.
Evet, ne görüyorsun?
Bakıyorum.
Ay niye susuyorsun Melih? Bir şey söylesene, ne oldu?
Dur, tamam bakıyorum Oya. Sakin ol.
Üf, çevirsene şu monitörü bana, ben bakacağım.
Oya.
Vallahi hoşuma gitmedi bu tavırların. Bana bir şey söyle, nerede?
Oya. Kızıyorum ama ha. Nasıl doktorsun sen? Bir sakin olman lazım.
Ya nasıl sakin olayım? Bu bebeği ne kadar istediğimi sen biliyorsun. Ben şimdi kaybedemem onu.
Tamam. Biliyorum sakin olman lazım. Derin derin nefes almalısın.
Tamam. Şimdi şunun sesini bir açalım bakalım.
Gitmemiş. <laughs> Aa, burada. Burada.
Korkuttu bizi kerata.
Aa, gitmemiş. Ah, şükürler olsun. Şükürler olsun. Oo, kimin bebeği? Gitmemiş. Ay çok şükür. Ya bu annelik çok tuhaf bir şeymiş. Böyle duygusal roller coaster'a binmek gibi bir şey. <laughs> Ağlayayım mı, güleyim mi şaşırdım iyice.
Daha yeni başlıyoruz. Ama bu iniş çıkışları tek başına göğüslemene gerek yok, bunu biliyorsun değil mi? Geçen sefer de sormuştum. Yine kaçtın. Hadi söyle bana. Bu çocuğun babası nerede?